Rahman ve Rahim Allah'ın adıyla. Allah'ım, senin her yerde hazır ve her halimi nazır olduğun hakikatini bilerek işlediğim, sonra sana tevbe etmeye niyetlendiğim, fakat tevbe ve istiğfarda bulunmayı unuttuğum, daha doğrusu şeytanın bana unutturduğu ne kadar günahım varsa, hepsinden dolayı beni yarlığamanı diliyorum. Duamı kabul buyur ve beni affet. Ey Yüce Rabbim, Efendimiz Hazreti Muhammed'e ve tertemiz âlisine salatu selamet ve bereket ihsan eyle. O salatu selam ve bereket hakkı için beni ve kadın erkek bütün inananları da bağışla. Ey affu mağfireti en güzel ve en hayırlı olan Allah'ım, bana azap etmeyeceğin hüsnü zannı ve bağışlayacağın recası, senin engin keremine itimat ve onları örtüp beni rezil rüsvay etmeyeceğin mülahazasıyla girdiğim günahların hepsinden dolayı istiğfarda bulunuyorum. Ne olur bu mücrim kulunu bağışla. Ey Yüce Rabbim, Efendimiz Hazreti Muhammed'e ve tertemiz âlisine salatu selam et ve bereket ihsan eyle. O salatu selam ve bereket hakkı için beni ve kadın erkek bütün inananları da bağışla. Ey afu mağfireti en güzel ve en hayırlı olan Allah'ım, onlar sebebiyle dualarımın reddine, icabetten mahrumiyete, dileklerimde haybete ve ümitlerimde inkisara mustahak olduğum bütün cürüm ve masiyetlerimden dolayı senin gufran denizine iltica ediyorum. Beni mağfiret buyur. Ey Yüce Rabbim, Efendimiz Hazreti Muhammed'e ve tertemiz âlisine salatu selam et ve bereket ihsan eyle. O salatu selam ve bereket hakkı için beni ve kadın erkek bütün inananları da bağışla. Ey afu mağfireti en güzel ve en hayırlı olan Allah'ım, sonunda hastalık, bitkinlik ve tasa bırakan, azap ve belayı celbeden, kıyamet gününde de hasret ve nedamete dönüşecek bütün günahlarımı bağışla ve beni affet.
Ey Yüce Rabbim, Efendimiz Hazreti Muhammed'e ve tertemiz âlisine salatu selam et ve bereket ihsan eyle. O salatu selam ve bereket hakkı için beni ve kadın erkek bütün inananları da bağışla. Ey afu mağfireti en güzel ve en hayırlı olan Allah'ım, akabinde ızdırap bırakacak, pişmanlığa sebep olacak, rızkı hapsedecek ve duanın kabulünü engelleyecek, günahlarının, günahlarımın hepsinden dolayı bağışlanma diliyor ve dileniyorum. Ne olur kulunu bağışla. Ey Yüce Rabbim, Efendimiz Hazreti Muhammed'e ve tertemiz âlisine ve salatu selamet ve bereket ihsan eyle. O salatu selam ve bereket hakkı için beni ve kadın erkek bütün inananları da bağışla. Ey afu mağfireti en güzel ve en hayırlı olan Allah'ım, günahı överek, içimde gizleyerek, nefsi emmaremin tahriklerine kapılarak, söz, fiil yahut yazılarımla şiddet kullanarak, hakkı olmadığı halde birisini tezkiye ederek ya da başkasının günaha girmesine sebep olarak işlediğim bütün günahlarımı bağışlaman için sana yalvarıyorum. Lütfen yakarışıma icabet buyur. Ey Yüce Rabbim, Efendimiz Hazreti Muhammed'e ve tertemiz ailesine salatu selam et ve bereket ihsan eyle. O salatu selam ve bereket hakkı için beni ve kadın erkek bütün inananları da bağışla. Ey afu mağfireti en güzel ve en hayırlı olan Allah'ım, gece veya gündüz tenha köşelerde tek başıma işlediğim nice günahlar var. Sen onları örttün ve o cürümleri işlerken beni senden başka hiçbir kimse görmedi ey Cebbar. Onları işlerken bir tereddüt yaşadım ve gazabından korkarak terk etmekle, affını ümit edip işlemek arasında mütehayyir kaldım. Ne var ki şeytan o günahları bana güzel gösterdi. Ben de sana isyan olduğunu bile bile o günahlara girdim. İşte onların hepsinden dolayı huzurunda istiğfar ediyorum. Ne olur lütfen ve keremen beni bağışla. Ey Yüce Rabbim, Efendimiz Hazreti Muhammed'e ve tertemiz ailesine salatu selam et.
ve bereket ihsan eyle. O salatu selam ve bereket hakkı için beni ve kadın erkek bütün inananları da bağışla. Ey afu mağfireti en güzel ve en hayırlı olan Allah'ım, az veya çok görerek, küçük ya da büyük bilerek işlediğim ve cehaletimin kurbanı olduğum, ne kadar cürmüm varsa hepsinden dolayı affını diliyorum. Beni bağışla. Ey Yüce Rabbim, Efendimiz Hazreti Muhammed'e ve tertemiz ailesine salatu selam et ve bereket ihsan eyle. O salatu selam ve bereket hakkı için beni ve kadın erkek bütün inananları da bağışla. Ey afu mağfireti en güzel ve en hayırlı olan Allah'ım, kullarından birisini idlal edip yoldan çıkardığım, herhangi birisine kötülük dokundurduğum, nefsimin bana güzel gösterdiği, sehven bir başkasını ona yönlendirdiğim, kasten ısrarcı olduğum ya da bir cahillik yaparak işlediğim bütün günahlarımdan dolayı istiğfarda bulunuyorum. Bu mücrim ve aciz kulunu ne olur mağfiret buyur. Ey Yüce Rabbim, Efendimiz Hazreti Muhammed'e ve tertemiz ailesine salatu selam et ve bereket ihsan eyle. O salatu selam ve bereket hakkı için beni ve kadın erkek bütün inananları da bağışla. Ey afu mağfireti en güzel ve en hayırlı olan Allah'ım, emanete ihanet ettiğim, işlemeyi nefsimin güzel gösterdiği, nefsani arzularımı senin rızanın önüne geçirdiğim, geçici ve suri lezzetleri tercih ettiğim, başkasına kötülük dokundurmaya çalıştığım ve bana tabi olanları kandırmak için uğraştığım, mani olmak isteyenlerle çekiştiğim, galebe etmek isteyenleri hilelerimle bertaraf etmek için mücadelede bulunduğum ya da meyil ve temayüllerimin kurbanı olarak içine düştüğüm bütün günahlarımı bağışla. Ey Yüce Rabbim, Efendimiz Hazreti Muhammed'e ve tertemiz ailesine